Merhaba, altını sollayan gümüş Fed haftasına girerken yılın en kritik eşiğinde piyasada oynaklık çanları çalıyor. elli dört dolar ara hedefimiz de başarıyla geçtikten sonra şimdi bütün gözler elli sekiz elli direncinde. Bu seviye bizim için sadece bir teknik direnç değil, aynı zamanda psikolojik bir kilit noktasıdır. Buradaki kilit açılırsa beklentimiz altmış üç dolar ve altmış sekiz elli hedefleri devreye girer. Aksi takdirde ise yüzde onun üzerinde bir düzeltme riski bizi bekliyor. Hemen detaylı analize geçelim. Hangi seviye neden önemli? Tek tek bakalım. Önce yukarı yöne, yani rally senaryosuna bakalım. Grafik bize gümüşte aşağı yönlü yeni bir trend oluşmadığını söylüyor burada. Bu çok pozitif bir durum. Fiyat burada güçlü yükselişini kanalın içerisinde sürdürmeye devam ediyor. Burası kritik bir nokta. Şu an tüm gözler elli sekiz elli buradaki direnç noktasında. Bu seviye son dönemde oluşan formasyonun da kilit noktası demek yanlış olmaz. Eğer ki Fed'den güvercin bir mesaj gelirse ve burası yüksek hacimli günlük kapanışlarla geçilirse gümüş için yeni bir dönem başlar. İlk ve güçlü hedefimiz altmış üç dolar seviyesidir. Ancak gümüşte burası sadece bir ara hedeftir. altmış üç direnci de geride bırakabilirsek kanalımızın zirvesi olan altmış sekiz elli nihai beklentimiz devreye girer. Bu nokta bizim için şu anda ileri seviyedeki hedef noktamızdır. Bu senaryomuzu buradaki osilatörümüzde buradaki hareketleriyle destekler niteliktedir. Buradan da teyidimizi almış oluyoruz. Ee, peki ya Fed şahin kalırsa ve beklenen düzeltme gelirse elli sekiz elli direncinden geri dönersek, dikkat edeceğimiz burada ilk e, noktamız elli dört seviyesidir. Bu seviyedir. Bu seviye bizim için ani sıçramanın başladığı güçlü bir kırılım noktasıdır. Buradaki uzun mumlardan da bunu görebiliyoruz. Teknik olarak da biz buna destek testi diyebiliriz. Buradaki elli dört dolar noktası güçlü bir hedefken şu anda güçlü bir desteğe dönüşmüş durumda. Biz buralarda tutunduğumuz sürece endişeye mahal yok demek doğru olur. Burada dikkat edilecek kritik nokta ise elli dört desteğinin geçilmesi halinde maalesef satışlar derinleşir ve bizi kanalın ana tabanı olan götürür. Buradaki seviyeye sadece bir destek demek yanlış olur. Gümüşteki yükselişin trend devamı için önemli bir kale noktasıdır burası. Gümüş dolarda ana hatlarıyla beklentilerimiz bu yönde. Son olarak da gram gümüş tarafına kısaca değinelim. Ons gümüşün buradaki bu hareketleri kurun da stabil kalmasıyla gram gümüşü de zirveye taşıyor haliyle. Onstaki elli dört desteği gram gümüşte de yaklaşık olarak yetmiş T L seviyelerine karşı geliyor. Gram gümüş yatırımcısı yetmiş T L eşiğini yakından izlemesi gerekir. Gümüş doları özetlersek elli sekiz elli üzerinde kalıcılık mutlaktır şu an. Fed kararı öncesi ve sonrası bu seviyelere sadık kalıyoruz. Gümüşte diyeceklerimiz bu kadar. Ben Ömer Koç. Yeni bir analizde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bol kazançlar.